Milyonların imrendiği rüya gibi bir hayat. Gördükleri abartılı yaşamı gözünü kırpmadan izleyen insanlar. Hepsi bir anda yok olacaktı. Dilan Polat sanki tüm olacaklardan haberi var gibi son bir gönderi paylaşmak için Instagram'a girdi. Son hikayesinde çocuğu ile fotoğrafını bir veda şarkısıyla beraber paylaşıp evinde polisleri beklemeye başladı. Bugün Dilan Polat ve Engin Polat'ın mütevazi gecekondudan multimilyonerliğe giden hayatlarını inceleyeceğiz. Emin olun video çok ilginizi çekecek. Hukuki bilgilerin olduğu kısımları ise avukat arkadaşımla beraber hazırladık. Yani dop dolu bir video olacak. Desteğiniz ise tahmin edemeyeceğiniz kadar önemli. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. bin dokuz yüz doksan yılında doğan Dilan Polat üç çocuklu bir ailede büyüdü. Babası bir sinir krizi esnasında annesini öldürünce işler kötüye gitti ve teyzesi tarafından büyütüldü. Engin Polat ise bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da doğdu. Gittiği devlet okulunun merdivenlerinde Engin'le karşılaştı. Okul merdivenlerinde başlayan aşk iki sene sonra iki bin yedi yılında sade bir düğünle taçlanmış oldu. O yıllarda oldukça eski bir evde yaşayan Engin ve Dilan çifti herkes gibi geçim sıkıntıları çekiyordu. Gelin gittiği gecekonduda yaşarken fotoğrafçılık yaparak aileye katkıda bulunuyordu. Engin ise alüminyum fabrikasında çalışıyordu. Aradan yıllar geçmiş, iki bin üç yılına gelinmişti. Engin bu yıl zaten içinde olduğu alüminyum alanında ilk şirketini kurup artık patron olmuştu. Dilan ise aynı yıl doğum fotoğrafçılığına başlamıştı. Fakat iki bin on üç iki bin on beş yılları arası sönük ve sıradan bir fotoğrafçıyken iki bin on beş yılında işler değişmeye başlıyordu. Genişleyen network'ü sayesinde Demet Akalın, Esra Erol, Esra Balamir gibi ünlülerin de fotoğrafçılığını yapmaya başlamıştı. Dilan Polat ifadesinde iki bin on yedi yılı için şunları söylüyordu. Kadınların doğumlarını çektiğim için vücutlarını güzelleştirmek istedim ve Dilan Polat Güzellik Merkezi'ni açtım. Verdiği ifade doğruydu. Dilan Polat doğum fotoğrafçısıydı ve güzellik merkezi açmak istedi. Fakat burada bazı kokular gelmeye başlıyor. Çünkü ifadesinin devamında öz sermayesini hatırlamıyorum. İlk açıldığında dört çalışanım vardı. Muhasebe işlemlerini kimin yaptığını da hatırlamıyorum. Aylık gelirlerin tamamının elden alınıp alınmadığını da bilmiyorum. Bu işlerle doğal olarak her ailede olabileceği gibi eşim Engin Polat ilgileniyor diyordu. Öz sermayesi belli olmayan ilk güzellik merkezi açıldıktan altı ay sonra işler o kadar büyüyor ki yeni şubeler açılmaya başlıyor. Bu sırada kardeşi Sıla ile ortaklar ve her şey çok güzel gidiyor. Bir yandan doğum fotoğrafçılığı devam ediyor. Fakat yaşadıkları evler hala mütevazi. Kendilerinin sosyal medyada paylaştığı eski fotoğraflarına baktığınızda sıradan bir apartman dairesi ve estetik masrafı olmayan bir aile görüyoruz. iki bin yirmi yılına gelindiğinde kardeşi Sıla ile ortaklık yollarını ayırıyor. Ortağı olarak ise artık kocası Engin Polat görünüyor. Aşırıya kaçan büyüme potansiyeli ile dikkat çeken şirket iki bin yirmi yılında beş farklı ülkede otuz beşten fazla şube açıyor. Artık abartılı sosyal medya paylaşımları başlıyor. T V sekiz dahil birçok televizyon kanalının magazin programına konuk oluyordu. Kafasına doladığı dolarlarla gezip Ferrari'lere biniyordu. Instagram hesabı yedi milyon takipçiye ulaşmış ve insanlar onun hayatına özeniyordu. Fakat Dilan Polat'ın gecekondudan koptuğu için artık fark etmediği bir şey vardı. Kendisini takip eden halkın büyük bir kısmı ekmeği zor buluyordu. Öğrenciler devlet yurtlarında açlıktan ve gelecek kaygısından, babalar ise eve ekmek götüremiyor diye hayatlarına son veriyordu. Aslında insanlar bu kadar şaşanın gözlerine sokulmasından hiç memnun değillerdi. Halkın bir kısmı günde yedi yüz elli bin T L harcadıkları hayatın kendilerinden çalınan vergilerle sağlandığını düşünmeye başlamıştı. iki Haziran iki bin yirmi üç günü sade vatandaş Metin Atayer arabasıyla oturduğu siteye giriş yapıyor. Fakat neredeyse park edecek hiç yer kalmamış durumda. Arabaların çoğu sitede oturmayanların. Her zaman park ettiği yer dolu olduğu için bir arabanın arkasına park edip çıkarken zaten ararlar diye düşünüp evine giriyor. Fakat ilerleyen saatlerde kapısı çalınan Metin Atayer'e arabasının çekilmesi gerektiği söyleniyor. Metin Bey arabasını çekmeye gittikten sonra ise kapılarına Engin Polat geliyor. Devamını Metin Bey'in eşinin ifadesinden göreceğiz. Engin Polat bağırarak geldi. Evimizin dış kapısına tekme atarak içeri girdi ve hakaretler etti. Arkasından da Dilan Polat ve başka bir grup içeri girdi. Şahsıma hakaret ettiler. Öldüreceğiz diye bağırıp gittiler. İfade aşağı yukarı bu şekilde. Sonrasında ise Metin Atayer'in ifadesine göre arabayı çekmek için gittiğinde Engin Polat ve arkadaşları tarafından darp edildiği söyleniyor. Yüzünde kalıcı hasar olduğu için Metin Bey suç duyurusunda bulununca Anadolu Cumhuriyet Savcılığı soruşturma başlatıyor. Engin Polat ve Dilan Polat'ın Ataşehir İlçe Müdürlüğü'ne yazılan yazı ile ifadeye çağrılması isteniyor. Fakat çift kendine çok güvendiği için bu çağrıya rağmen Emniyet Müdürlüğü'ne gitmedi. Bunun üzerine savcılık tekrar bir yazı kaleme alıp savcılıkta ifade vermesi için çifte tekrar çağrıda bulunuyor. Devletin savcısına bile isteye iki kere ifade vermeye gitmeyen Dilan Polat cumartesi günü mesai dışında hem de cep telefonundan savcıyı arıyor. Telefonda işlerinin olduğunu, müsait olduklarında ifade vermeye geleceklerini söylüyor. Savcı kendini tanıtmasını ve telefonunu nasıl bulduğunu soruyor. Dilan Polat ise kendini tanıttıktan sonra tam yoğunluğundan bahsedecekken savcı lafını keserek sen kimsin izin gününde beni cep telefonumdan arıyorsun? Sen kimsin de devletin savcısı seni çağırınca gelemiyorum dersin. Bak kızım acilen ifade vermeye gel yoksa polis zoruyla gelirsiniz diyor ve telefonu yüzüne kapıyor. Polat çifti daha fazla uzatmadan gelip ifadelerini veriyorlar. Sonrasında sayın savcı araştırmasını yaparken günde yedi yüz elli bin T L harcıyorum röportajını görüyor. Biraz daha araştırmayla bu söylemlerin ne kadar çok olduğunu ve Pis kokular geldiğini fark ediyor. Çok geçmeden başka bir soruşturma dosyası hazırlayarak Anadolu Adliyesi'ndeki aklama bürosuna gönderip görevli savcıya inceleme yapmasını rica ediyor. Görevli savcı incelemesini yaptıktan sonra kayda değer iddialar olduğu için iki dosyayı da birleştirdi. Bunun üzerine MASAK yani Mali Suçlar Araştırma Kurumu Polat ailesi hakkında kara para aklama soruşturmasını görünce hemen raporlarını hazırlayıp birime gönderdiler. İlk olarak Dilan ve Engin Polat çiftinin banka hesaplarına ve şirketlerine el koyuldu. Bu söylentiye yıldıkça olayın sadece Engin Dilan Polat çiftiyle sınırlı olmadığı, Dilan Polat'ın kardeşi Sıla Doğu'nun da işin içinde olduğu anlaşıldı. Her ne kadar adliyeye sevk edilirken göstermelik takılan kelepçeyi araca binince kendi çıkaracak olsa da Sıla Doğu da dava sürecine dahil olmuş oldu. Dilan Polat dava dosyası hazırlanırken bir yandan da kendini toplum önünde aklamaya çalışıyordu. Attığı Instagram storylerinin birinde içtiği kahvedeki altının sahte olduğunu söylüyordu.
Şu ya. Sahte.
Yine Instagram üzerinden yayınladığı bir kamuoyu duyurusunda bu süreç devam ettiği sürece devletin menfaat elde etmekten ziyade vergi kaybına uğrayacağını söylüyordu. Yani Dilan Polat o kadar çok vergi ödüyordu ki devlet bu süreçte vergi kaybından dolayı zarar görecekti.
Ha? Ha?
MASAK raporu ile sahte belgelerin, naylon faturaların, göstermelik şirketlerin tespit edilmesi savcılığı harekete geçirdi. İstanbul merkezli altı ilde düzenlenen operasyonda haklarında soruşturma başlatılan ve şirketlerinde arama yapılan Dilan Polat ve eşinin de aralarında bulunduğu on dört şüpheli bir Kasım tarihinde gözaltına alındı. Medyaya yansıyan bilgilere göre Dilan Polat ifadesinde kendisinin reklam yüzü olduğunu, fatura kesmeyi bile bilmediğini beyan etti ve işlerin ticari boyutu ile eşi Engin Polat'ın ilgilendiğini, tüm vergisel, parasal işlerin eşi Engin Polat tarafından idare edildiğini, kendisinin suç işlemediğini beyan etti.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Fakat araştırmalar sonunda Polat ailesinin ikametini sıkça değiştirmesi, bildirilen ikametlerin fiilden oturulan konutlar olmaması, kuvvetli suç şüphesinin olması, ayrıca delilleri karartmaya yönelik eylemlerde bulunmaları tutuklanma isteğiyle hakimliğe sevk edilmelerine neden oldu. Tutanaklarda yer alan bilgilere göre çift suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, vergi usul kanunu yedi bin iki yüz elli sekiz sayılı yasanın ilgili maddelerine muhalefet, yani yasa dışı bahis suçu, mal varlıklarını yurt dışına kaçırmak ile mal varlığı değerlerinin gayrimeşru kaynağını gizlemek suçlarından hakimliğe sevk edildiler. Hakim de savcının talebini yerinde görerek bu şüpheliler hakkında tutuklama kararı verdi. Fakat belirtmekte fayda var ki tutukluluk bir ceza hali değildir. Tutukluluk yargılanma devam ederken karartılmasının önüne geçmek, suçluların kaçmasını önlemek ve özetle yargılamayı sağlıklı yürütmek için uygulanan bir tedbirdir. Avukat arkadaşımın da öngörüsüne göre iddianamenin tamamlanması üç dört ayı bulabileceği gibi soruşturma genişlerse bir iki senede sürebilir. Polat çifti kuvvetle muhtemel işledikleri iddia edilen suçlardan otuz yıla kadar yargılanacaklar. İddialar üstüne sosyal medya üzerinden kendisini eleştirenlere tükürükler saçarak hakaret eden Dilan Polat artık günde yedi yüz elli bin T L değil de yüz otuz üç T L Yani dört nokta altı dolar harcayabilecek. Sanırım sizden videoyu da beğenmenizi isteyeceğim. Kanala da abone olursanız aşırı derecede güzel bir şey yapmış olursunuz. Ayrıca biraz da zenginin malı yorumlarda bizim çenemizi yorabilir. Hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.